Merhaba arkadaşlar, ben Özgür. Beni zaten biliyorsunuz. Dün bir dün bir video attım, Granny videosu. O yok şu an, yanlışlıkla sildim. Onun yerine Subway Surf videosu atıyorum. Yaşım on iki diyelim. Bu Subway Surf videosu daha çok gelmesi istiyorsanız like atıp ab abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hmm. Hadi açalım, bekleyelim. Tam sesi de çok arkadaşlar. Durun biraz kısayım. Bu arada güncellenmiş oyun. Basak, basalım diyelim. Oyun biraz kasabilir. Ya vuramadım arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber
Hı. Arkadaşlar tablette biraz kasabilir. Bu normal bir şey.
YouTube'a
Yakında telefonum olacak.
üçte yazabilir şu an çünkü abone arkadaşım altı
Ka kay kay diyelim.
abone
Bir harf topladık arkadaşlar. Hadi part diyelim. Fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Çünkü oyuna odaklandım diyeceğim de öldük. Yüksek puan kırdık arkadaşlar. Ödül neymiş bakalım. İki anahtar. Devam edelim. Ya kastı ya. Ya kastı, tablet bok gibi arkadaşlar.
Şu anlık bu tabletle idare edeceğiz. Çünkü tabletten doğru düzgün video çekilmiyor. Ama arkadaşlar devam ediyoruz. Şu harfi de alalım. Daha az. Bu videoda rekor kıracağız. En yüksek rekoru. Son iki harf kaldı arkadaşlar. Alalım şunu da. Son bir harf kaldı. Ah, yoruldum. Eskiden ben hep oynardım arkadaşlar. Küçükken hep oynardım. altı yedi yaşındayken bu oyunu. Oyunu yükleme, oyunu, oyunu yüklemenize tercih ediyorum. Öneriyorum size. Güzel bir oyun. Bak kutu kazandık mesela. Ben bu oyunu iyi, çok iyi oynuyorum. Size demiştim ya Granny e, alakam yok, oynayamıyorum. Mesela bu video hep gelebilir böyle Subway Surf videoları. Çünkü güzel. Bu oyunu ben seviyorum mesela. Bu kutu aldık. Bir kutu daha aldık. Hayır, devam et. Tamam. Hadi ya. Rekor kırdık arkadaşlar. Açalım kutumuzu. Ne çıktı? İyi. Bir karakterlerimize girelim.
Şöyle karakterim. Bu ücretsiz arkadaşlar. Ben bu karakteri seviyorum. Hadi son bir tur daha oynayalım. Son bir turumuzu da oynayalım. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar like atmanız önemli değil. Yeter ki abone olun. Bunun bu serinin devamını istiyorsanız yeter ve üç like atsanız yeter. üç like. Şöyle karakterimizi çıkartalım. Uhu. Ah, çarptık. Çarptık. Hmm. <sighs> Ama öldüm yanlışlıkla. Tamam, iyi gidiyoruz. Tamam, şu an iyi gidiyoruz. Aa, videoyu kapatacaktım. Neyse, bu turu bu turda ölelim, videoyu kapatacağım.
Şöyle alalım şunu da. Ya tam da arabanın üstüne düştük. Arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Böyle tarz videonun daha fazlası gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Bu videoya beş like istiyorum veya üç. üç arası beş. Atarsanız seviniriz. Ve sizi seviyoruz. Görüşmek üzere, bay bay. Dur kapatayım. Hadi, hadi size bay bay.